Rüyada bit yumurtası görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bit yumurtası görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bit yumurtası görmek. Bit yumurtası rüyada görülen bit yumurtası, fesat çıkaran bir kavme. Bir kimse rüyada bit yumurtalarını görse ve onları temizleyemese, bir takım müfsid adamların hanımlarının arkasına düşeceklerine ve bunlara mani olamayacağına delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.